Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörün nabzını Antakya'da tutmaya devam ediyoruz. Medeniyetler şehri Antakya'mızda e, gümüş sektörüne yönelik hizmet veren Stephan Gümüş'e konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi Sayın Edip George Bozkurt ile birlikteyiz. Merhaba Edip Bey.
Merhabalar, merhaba, hoş geldiniz, merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sağ olun, teşekkürler, hoş geldiniz Antakya'mıza.
Hoş bulduk. Sağ olun. Biz de hoş bulduk. Ee, şimdi burada birçok çalışmamız var, birçok e, üretimimiz var. İmalatçı bir firmayız aynı zamanda.
Evet.
Bunlarla ilgili birçok bilgiyi sizden alacağız ama Stephan Gümüş ne zaman doğdu, ne zaman oluştu, nasıl bugünlere geldik?
E, gümüş sektörüne bin dokuz yüz kırk sekizden beri kuyum sektöründeydik.
Biraz.
bin dokuz yüz doksanda, bin dokuz yüz kırk sekizden babam mesleği olduğundan dolayı bin dokuz yüz kırk sekizden beri bu sektörün içindeyiz ama kuyumculuktaydık.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan dokuz, bin dokuz yüz doksan yılında gümüş sektörüne girdik. Bu da benim vesilem, benim on üç yaşındayken böyle bir atılıma giriştik, böyle bir işe giriştik.
Hı hı. Hı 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 hı.
Benim ısrarımla babam, babama, çünkü böyle, böyle bir boşluk vardı piyasada. O boşluğu dolduralım dedik Antakya'da.
Evet.
Arz ve talep de vardı. Ee, öyle bir e, işe giriştik, soyunduk ve çok memnun yani e, ve başarılı da olduk. Yani sonuçta ilk başladığımızda bu kadar profesyonel değildik. Küçük bir iş yeriyle, ayrıyeten bir küçük bir atölyeyle başlamıştık.
Hı hı.
Şimdi Antakya'da beş tane şubeye, beş şubeyle hizmet vermekteyiz. Ayrıyeten de e, çok güzel bir imalathanemiz, atölyemiz e, var ve sonuçta e, ürünlerimizin yüzde otuzunu kendimiz üretiyoruz.
Hı hı. Evet, bu da çok önemli bir şey aslında.
Kendi... Evet, evet.
Bir imalatçı firma olmak ama aynı zamanda imalatınızı yaptığınız tüm ürünlerin beğenilmesi, bu anlamda takdir görmesi çok hoş, çok manevi olarak gurur kaynağı.
Tabii şüphesiz tabii. O, o ayrı, ayrı bir haz o bizim için. Çok ayrı bir haz. Onu yaşamak çok farklı bir duygu.
Kesinlikle.
Tabii öyle bir şey üretip de insanlara bunu mal etmek, bunu e, beğendirmek tabii tabii çok önemli, çok önemli.
Beğendirmek, değil mi?
Çok yani bu ayrı.
Çünkü beğeni farklılaşabiliyor, göreceli bir kavram çünkü e, güzellik de yine o, o şekilde ama tabii ki buradaki ürün, bütün ürünlerimiz hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden hoş.
Tabii. Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler olsun güzelliğiniz. Sağ ol, teşekkürler.
Farklı modeller, tasarımlar, yine burada da birçok örneğini görebiliyoruz. Bunlardan da yine birçoğunu siz ürettiniz e, ve hepsi butik e, ürün diyebiliriz aslında.
Tabii. Tabii öyle diyebiliriz. Yani sonuçta genelde hep e, tasarım, el işi yapılan ürünler. Bir de ayrıyeten de mesela Antakya üzerine e, bundan e, üç yıl önce Lahit'te çıkan e, bir yüzük vardı. Roma döneminden kalma.
Hı hı.
Milattan sonra üçüncü yüzyılda yapılmış.
Evet. Bir mozaik setimiz var burada.
Evet. Bu yüzük...
Gerçekten de çok güzel ve çok farklı.
Evet.
E, bu anlamda hani e, bunu kullanan kişi kim?
Evet.
Öncelikle.
Bunu, bunu kullanan kişi e, şu anda mı? E, önce mesela milattan önce üçüncü milattan sonra üçüncü yüzyılda yapılmış bu yüzük.
Hı hı.
Gallienus'un eşi Salino'nun yüzüğü bu normalde. Lahit'te çıktı üç yıl önce.
Hı hı.
Şimdi biz bunu e, Aynısını ürettik. E, müzeden fotoğraflarını çektik tabii müzenin izniyle. Ondan sonra setini tamamladık. Ve insanlara sunuyoruz bunu. Ve insanlar da her yediden yetmiş herkes takıyor sonuçta.
Aynen. Onun haricinde sadece bir tek bu da değil. Hatay'a ait, Hatay'a özel bir yüzüğümüz daha var.
Tabii Hatay Medeniyetler Yüzüğü. Tabii Hatay'ın çan, ezan, hazan simgeli yüzüğü.
Evet.
O, o, o da çok ilgi görüyor. Çok talep görüyor üründe.
Aslında Medeniyetler Şehri'nin e, bir göstergesi.
E, yüzüğü. Tabii göstergesi tabii.
E, burada çünkü birçok insan var.
Tabii.
E, Hristiyanı da var, Yahudisi de var, işte Alevisi de var, Sünnisi de var, Müslümanı da var.
Müslüman tabii.
E, o anlamda da birçok kişiye hitap edebilen bir yüzük e, şekli.
Tabii. Zaten mozaik yüzüğün ver, adını verdiğimiz vermemizin sebebi e, bu taşlar da buradaki dinleri simgeliyor. Mezhepleri, dinleri sim, simgeliyor. E, kök zümrüt, kök yok, bir de zirkon kullanmışız mesela bu üründe.
Hı hı.
Buradaki üç semavi dinin e, simgesidir bunlar ta, şeyler, e, taşlar, taşların özellikleri.
Evet. Yani
Ayrıca de e, Hatay Medeniyetler Yüzüğü de apayrı bir yüzük, farklı bir konsept.
evet, çok farklı.
O da Hatay yazılı. Onu da zaten gösterirsin şimdi. Onu sunarsan.
Evet, gerçekten hepsi birbirinden güzel ama sadece bunlar değil.
Tamam.
Burada o kadar çok fazla ürün var, o kadar çok farklı ürün var ki her kadına, her hanıma hitap eden, e, biliyorsunuz hanımlarımızın da e, aksesuarlarıdır, takılar ama e, tamamlayıcı aksesuarlarıdır.
Tabii tamamlayıcı.
E, yüzük olmazsa olmaz mesela bir hanımda.
Tabii.
Kesinlikle kolye, yüzük, hepsi, bütün ürünlerin hepsini burada bulabiliyorlar ve her renk, her model kişiye özel çalışmalarımız var, butik hizmetlerimiz var. Öyle değil mi?
Evet ve ve yelpazemiz çok geniş. Yani her tür e, her tür ürüne hitap ediyoruz. Her her tür kesime hitap ediyoruz. Çünkü e, yelpazemiz çok geniş olduğundan dolayı yediden yetmişe hitap edebiliyoruz ürünlerimizde.
Evet, çok güzel. Tabii bundan sonrasında hizmetlerimiz devam edecek, çalışmalarımız devam edecek.
Sağ olun. Tabii. İnşallah. Tabii.
Çok farklı e, ürünlerle birlikte zannediyorum.
İnşallah. Tabii tabii. Yani kendimize sonuçta sektör geliştikçe biz kendimiz de geliştiriyoruz ve e, zamana ayak uyduruyoruz. Bu böyledir.
E, sürekli yenilenen, modern ama eskiyi de unutmayan, değil mi?
Yeni tabii. Tabii unutmayan, tabii eskiyle birlikte harmanlaşıyor. Zaten her şey eski, yani eskiler zaten moder, modernize oluyor tabii.
Modernize oluyor diyebiliriz. Eskiyi modernize edip bu anlamda e, çok güzel çalışmalar, görsel anlamda e, ve çok da başarılı çalışmalar e, devam edecek zannediyorum.
Evet tabii şüphesiz tabii. Tabii efendim.
Peki, çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Sağ olun. Biz teşekkür ettik. Sağ olun. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi bu şehirde e, huzurun, barışın devam etmesi temennisiyle burada hayatımıza devam etmek istiyoruz.
Hı hı.
Yani bu huzur, barış ve mutlulukla burada yaşamak istiyoruz. Bütün insanlarla.
Evet.
Ve Allah aramıza nifak sokmasın bu topraklarda.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyoruz tekrar, sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Teşekkürler efendim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Stephan Gümüş'ten aktaracaklarımız bu kadar. Programımız kaldığı yerden devam edecek ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra biz buradayız.